Merhabalar, AYG Property olarak bugün Londra'nın birinci bölgesinde St. Catherine's Dock bölgesindeyiz. Şu an içinde bulunduğumuz proje Berkeley Group tarafından inşa edilen London Docks projesi. Türk yatırımcıların ve dünya yatırımcılarının gözdesi olan bu bölgede şu an içinde bulunduğumuz 2+1 örnek daireyi gezeceğiz. Buyurun hep beraber dairemizi gezelim. Siz de bu özel projede yerinizi almak istiyorsanız AYG Property'ye ister sosyal medya kanallarımızdan ister web sitemizden ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.